Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir Minecraft videosunda beraber olacağız. My Elmas isimli dünyamda oynuyorum. Burası evim. Uyuyayım hemen. <clears throat> Evim gördüğünüz üzere bir Lehamam evidir. Yani Lehamam diye bir Minecraft grubu var. Video çekiyorlar bol bol. Onlara ait. Onlardan özendim. Açık ve net söylüyorum yani. Yalan yok. Onlardan özendim bu eve ya. Gayet güzel bir ev ama seviyorum. Tek sıkıntı alanı güzel değil. Ama başka da alan yok yani genelde böyle. 20 elmasım var. Yani daha fazlaydı. Üstünde zırh falan var. Kazma yaptım, kürek yaptım. Demirlerden makas yaptım. Daha fazlaydı. Aşırı fazlaydı. Madenim var kendime ait. İşte evim görüntülerinizde. Yani şu anda ilk videom. Acemiyim. Farkındayım. Yani iyi videolar çekemiyorum. Ama bunun için sizden özür dilerim. Yani kusura bakmayın. Daha iyi videolarla birlikte olacağız. Yani hiç şey yapmayın. Korkmayın. Bu arada Bing Gates isimli oyunumuzu da tavsiye ediyorum. Beni izleyenler varsa şu duyurumu iyi dinlesin. Lehamam adlı video grubunu mutlaka izlesinler. Lehamam gayet iyi bir Minecraft videosu çeken taraf. Yani beni en çok etkileyen video grubu Lehamam. Çok etkilediler beni. Çok iyi videolar çekiyorlar. Gerçekten Minecraft'ın tadını orada alıyorsunuz. Full eğlenceye çekiyorlar gerçekten yani. Para kazanma amaçlı değil. Ya ben biliyorum şahsiyen ne amaçla video çektiklerini. İşte burası benim madenim. Daha önce buraya 5-6 kere geldim. Yani ne varsa toplamış olduğumu düşünüyorum. Yani yine de giderken tavana mutlaka bakacağım. Kömürlere gerek duymuyorum şu anda. 18 kömürüm var ama toplayabilirim. Yani çok fazla denemez. Hemen toplayayım şöyle. Evet. Devam ediyoruz. Ya, o nokta çektiğim video şeyinden dolayı kusura bakmayın. Yani böyle bir maden. Şurada lav vardı. Yani direkt girişinize lav oluyor. Göstereyim. Şurası da işte madenin diğer girişi. Hemen çıkayım. Evet, çıkıyorum. Ter Stegen adlı bir şahsiyet. Yani şahsiyet diye söz ediyorum, bakın adını söylemiyorum. Bana şey çocuğu dedi, anladınız siz. Ben de yani onu şey yaptım, yani Ter Stegen koymuş bilerek de adını. Yani yabancı bir isim koyarak yırtmaya çalışmış ama yani yapamayacak bunu. Görüyorsunuz etrafım böyle, evim var şurası. Yapamayacak bunu, benden saklanamayacak. Ben onu mutlaka bulacağım arkadaşlar.
Yani ters T gelmişmiş. Ya Face'ini bulup yazacağım bir sürü şey. Siz bunu bilseniz yeter. Minecraft'tan konuşalım biraz. Minecraft'tan konuşalım biraz. Minecraft yani amacı belli değil diyorlar ama gayet ve gayet net bir şekilde amacı bellidir Minecraft'ın. Minecraft'ın tek bir amacı var. Hayatta kalacaksınız. Maden elde edeceksiniz. End'e gidip oyunu bitireceksiniz. End'e gittiğinizde oyun bitiyor mu? Hayır. End'e gittikten sonra tekrar <clears throat> aynı şekilde şey yaparak, yani nasıl desem, hani bilgisayarlarda ESC olur ya, tabletlerde şey, şu geri tuşuna bastığınızda olur, biter. Başka bir şey söyleyecek olursak, Minecraft'ta yapacağınız en güzel şey ne olur biliyor musunuz? Elmas bulmak. Yalnız lapistekle karıştıranlar var. Ben onu lapistek diyorum, lapis lazuli demiyorum. Yanlış anlamayın, bilmiyor falan demeyin. Ben gayet iyi biliyorum Minecraft'ı. 8 senedir Minecraft oynuyorum. Ama hiç videom yok. Şimdi bu benim ilk videom. Acemilik gerçekten dorukta. Yani çok acemiyim. Oralardan sesler geliyor ama bir dahakinde böyle bir şey olmayacak. Söz veriyorum size. Şimdi akşam olmasını bekliyorum. Akşam olunca uyuyacağım. Yani kısa bir video olacak ama sonrasında size söz veriyorum 20 dakika falan çekeceğim. Ha, bayağı fazla çekeceğim. Çünkü diğer yerinde parkurlar falan olacak. Map
Ceylin nerede?
isimli baba burada.
Abi değiştirdim mi Minecraft'ı?
Aman abi dikkat edin bak. Dikkat edin de hele ben tırmanıp düşmesin.
Map isimli şeylerden indireceğim. Yani map. Başka insanların yaptığı bir şeyi siz oynuyorsunuz ama ben çok seviyorum böyle şeyleri.
Ambulans
Onların parkurunu indirip size çekeceğim.
öldüm.
Yapamadığımı. <laughs> Ya büyük ihtimalle yapamam. Parkur konusunda biraz kötüyüm. Evet, yani görüyorsunuz. Etrafım böyle hep ağaç, sapling'i alayım. 20 tane, 26 tane sapling'im var. <clears throat> Bir tane daha almayacağım, vazgeçtim. Hemen gideyim. Language. Of. Ya buraya bir 6 kere falan düşmüşümdür ben.
O bebek.
Evet, yanımda yeğenim var, Mehmet Emin. Merhaba de.
Merhaba.
O da Minecraft oynuyor. O da biliyor Minecraft'ı. Yani o da gayet iyi. Değil mi Mehmet Emin? Yani biraz Minecraft'tan bahseder misin?
Şimdi Minecraft'tan bahsedeceksin. Tamam mı? Şimdi şey diyeceksin mesela. Minecraft'ın nasıl bir şey olduğunu, kare mi falan. Yani Minecraft karelerden oluşuyor falan diye konuşacağız.
Evet, Minecraft karelerden oluşuyor. Ve onun birinci bölümü var filminin. Çok güzel.
Evet.
Adanın Gizemi. Ben bugün bilgisayarda YouTube'da izlemiştim.
Evet, adı
Adamın gizemi abimin arkadaşları çekiyor.
yok. Benim arkadaşlarım ama evet ben de vardım videoda.
Bediran abimin arkadaşları çekiyor onu.
Benim adım bu arada Bedran. <laughs> Ben söylemeyi unuttum. Adanın Gizemi adlı bir Minecraft filmi.
Adamın
Korku filmi, horror film
Evet, mesela orada bir zombi var, elinde şey tutuyor.
ama bu adanın yani şey Minecraft'la korku filmi demişler. Sonra Ender var. Minecraft korku mapleri çeken bir arkadaş. Yetimhane falan çekiyor. Çok güzel.
Minecraft'ın 5. bölümü de var.
Evet yani filmler var. Filmler var. O filmlerden bahsedeceğiz ileriki bölümlerde.
Ben zaten bunu YouTube'da Minecraft filmi yazınca buldum Bediran abi.
Evet ya ben biliyorum açıkçası o filmleri. Çok da güzel filmler çekiyorlar. Yani arkadaşlarımızın emeğine saygı.
Aynen.
Eğer küfürsüz bir video izlemek istiyorsanız Le Hamam adlı grubu tavsiye etmiştim zaten. O Le Hamam'ı mutlaka izleyin. Çünkü Le Hamam müthiş bir video grubu. Harika bir video grubu. Hiç küfür yok.
Onu da
Hiç küfür yok. Kötü söz lan falan diyorlar.
Be
Sadece lan diyorlar. Onun dışında hiçbir şey yok.
Bediran abi bir şey diyeceğim.
Evet. Ne bakalım.
Neydi? Minecraft ama senin arkadaşın çektiğinde küfür var. Şey diyorlar neydi?
Yani küfür ediyorlar kısacası. Değil mi?
Hı.
Onlar farklı.
Ama o az küfür ediyorlar.
Onlar farklı. Le Hamam dediğim şey hiç sövmüyor arkadaşlar. Bu arada bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Minecraft videosu bitti mi?
<laughs>